Merhaba sevgili izleyenler. Sizlere Belis Starline Bebek Odası takımının özelliklerini tanıtmak istiyorum. Bebek odamızın içerisinde büyüyen beşik, iki kapılı dolap ve şifonyer bulunmaktadır. Beşiği Belis uyku setleriyle de kullanabilirsiniz. Üretiminde suntalam ve kurşunsuz poliüretan boya kullanılmaktadır. Beşiğin sallanabilme özelliği bulunmaktadır. Büyüyen beşiğin yüksekliği 112 santim, genişliği 170 santim, derinliği de 68 santimdir. Beşiğin asansörlü korkuluğu bulunmaktadır. İki kapılı dolabın yüksekliği 180 santim, genişliği 185 santim, derinliği 57 santimdir. Şifonyerin yüksekliği 91 santim, genişliği 79 santim, derinliği 47 santimdir. Belis Starline Bebek Odası takımını bebeğiniz için her şeyi bulabileceğiniz Bebekreyonu mağazamızda görebilirsiniz. Keyifli alışverişler dileriz.